Bu gençler geleceğimizin teminatı, geleceğimizin pırlantaları, geleceğimizin yöneticileri. Gençlerimiz bizim için önemlidir. Hep beraber gençlerimize sahip çıkalım.
Bir maddenin ruhsal, fiziksel ya da sosyal sorunlara yol açmasına rağmen alımına devam edilmesi anlamına gelen bağımlılıkla ilgili Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı ARGE birimi eğitim seminerleri gerçekleştiriyor.
15 gönüllü rehberle İl Müftülüğümüz işbirliğiyle yaptığımız bir çalışmamız var. Ayrıca meslek liselerine yönelik sonradan ilave ettiğimiz bir eğitimimiz var. Bu eğitimlerimizde anaokulu, ilkokulu, ortaokulu, lise demeksizin bütün öğrenci kitlelerimize, ilçelerimize ve cezaevlerine de gidip öğrencilerimize bağımlılıklar konusunda önleme, insanları önceden tanıma, zararlı alışkanlıkları bilme, ondan sonra çevreyi tanıma, dostlarını tanıma. Bu yönden öğrencilerimizi bilgilendiriyoruz ve en önemli, kıymetli eğitim bu.
ARGE birimi Bağımlılıkla Mücadele Koordinatörü Muharrem Çelik, Şanlıurfa'da 13 ilçenin tamamında bağımlılığı önleyici eğitimler verdiklerini söyledi.
Efendim biz şu an sene başından beri yaptığımız planlama doğrultusunda Türkiye Bağımlılıklarla Mücadele kapsamında 13 ilçemizin tamamında önleyici eğitimler öğrencilerimize verme yönünde çalışmalar yürütüyoruz.
Çelik, verilen eğitimlerin içeriğinden de bahsetti.
Bazen drama yoluyla, bazen sanatsal faaliyetlerle, bazen resim çalıştaylarla, bazen uygulamalı örneklerle öğrencilerimizi tam bilinçlendiriyoruz. Şu ana kadar 60 bin öğrencimizin üzerine bu gönüllülük hareketi. Ayrıca bunun dışında rehber öğretmenlerimizin, PDR öğretmenlerimizin bu eğitimleri yapma mecburiyetleri var. Bakanlığımızın müfredat programlara koyduğu bir çalışmadır.
Koordinatör Muharrem Çelik, gençlere sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Umarız hep birlikte gençlerimize sahip çıkarız ve gençlerimizi zararlı ortamlara, zararlı çevrelere kaptırmamış oluruz.